Selamun aleyküm çocuklar. <clears throat> yedinci sınıflar Milli Eğitim Bakanlığı Arapça ders kitabının ikinci dersine geldik. Sayfa ellinci sayfadan itibaren devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ed-dersus thani, ikinci ders. Fil bak fil kırtasiyeti, kırtasiyede. Evet. İkinci dersimizin konusu kırtasiyede. Ne diyor? İstemi' ilel ibarati. İbareleri dinle. Evet. El atiyeti gelen. Gelen ibareleri dinle ve aidaha onları tekrarla. Sümme teemmel. Sonra düşün. Meaniyeha anlamlarını. Müsteinen büsver resimlerden yardım alarak. Evet, dinliyoruz. Önce kelimelerimizi dinleyelim, sonra konuşuruz.
الدرس الثاني. في القرطاسية.
واحد.
استمع إلى العبارات الآتية وأعدها، ثم تأمل معانيها مستعينا بالصور.
برجل، لاصق، كرتون، أقلام التلوين، أقلام التلوين الشمعية، ممحاة، منقلة، مسطرة، أقلام التلوين الجافة، مبرات.
Evet, resimlerden de gördüğümüz gibi bercel, pergel demek. Lasık, yapıştırıcı demek. Resimde de görüyoruz. Karton, karton demek. Aklamut telvin, boya kalemleri. Evet. Aklamut telvini şem'iyye, pastel boya kalemleri. Mimhat, silgi demek. Minkale, gönye veya açı ölçer demek. Mistara, cetvel demek. Aklamut telvinil caffe, kuru boya kalemleri. Evet, kuru boya kalemleri. Mibrat, kalem tıraş. Evet. Geldik diğer sayfamıza. Burada e, ikinci yönergemizde şöyle diyor. İstemi' ilel cümelil atiyeti. Gelen cümleleri dinle.
Ve a'idha, onları tekrarla. Sümme sonra teemmel düşün. Meaniyeha anlamlarını müsteinen yardım alarak bis suvari resimlerden. Vektubuha onları yaz fi defterik defterine. Evet, cümlelerimizi dinliyoruz şimdi. Anlamlarını, tercümelerini söyleyeceğiz.
اثنان.
استمع إلى الجمل الآتية وأعدها، ثم تأمل معانيها مستعينا بالصور، واكتبها في دفترك.
أولا، أنا بحاجة إلى برجر وكرتون. ثانيا،
أنا أفضل أقلام التلوين الجافة على أقلام التلوين الشمعية.
ثالثا، أريد المنقل والمسطرة. رابعا، أريد هذه الممحاة والمبرات. خامسا، أخذت لاصقا ومنقلة.
Evet, resimlere bakarak anlamlarını düşünelim, öğrenmeye çalışalım. Evet, ene bihacetin ila. Bu bir kalıptı. Neydi? Benim bir ihtiyacım var. Ene bihacetin ila. Benim ihtiyacım var. Neye? İla bercelin, bir pergele ve kartone ve kartona. Evet, benim bir kartona ve pergele ihtiyacım var. İkinci cümlemize bakıyoruz. Ene ufaddilu. Ene ben, ufaddilu tercih ediyorum. Tercih ederim. Aklamet telvinil caffe. Neydi? Kuru boya kalemlerini ala aklamet telvini şem'iyye. Pastel boya kalemlerine. Evet, ne diyor? Ben kuru boya kalemlerini pastel boya kalemlerine tercih ederim. Evet. Uridu istiyorum. Uridul mingalete. Evet. Açı ölçer veya gönye istiyorum. Vel mistarete ve cetvel. Cetvel ve açı ölçer istiyorum. Dördüncü cümlemizde ne diyor? Uridu istiyorum. Hâzihil mimhate bu silgiyi vel mibrate ve kalem tıraşı. Bu silgi ve kalem tıraşı istiyorum.
Evet, beşinci cümlemiz ne? Ehaztu aldım. Lasikan bir yapıştırıcı ve mingaleten bir açı ölçer. Evet, bir açı ölçer ve bir yapıştırıcı aldım. Evet, diğer sayfamıza geçiyoruz. Burada metnimiz var. Metni dinlememizi istiyor. Önce metnimizi dinleyeceğiz, sonra tercümesini yapacağız. Neydi? Önce başlayalım. İstemi' dinle, ilel hivaril ati gelen diyaloğu dinle. Sümme tahaddes sonra konuş. Sonra konuş. Anhu onun hakkında me'a istikaik arkadaşlarınla beraber. Evet. Metnimizin konusu ne? Fil kırtasiyeti. Kırtasiyede. Evet, kırtasiyede geçen bir konuşma. Önce dinliyoruz, sonra devam edeceğiz.
ثلاثة.
استمع إلى الحوار الآتي ثم تحدث عنه مع أصدقائك. في القرطاسية.
ألو، مرحبا يا أمي، هل أنت في القرطاسية؟
نعم، ماذا تريد يا علي؟
أنا بحاجة إلى برجر وكرتون أبيض ولاصق وأقلام التلوين.
أي نوع من الأقلام تريد؟ أقلام التلوين الجافة أم أقلام التلوين الشمعية؟
أريد أقلام التلوين الشمعية. أيمكنك أن تشتري منقلة أو مسطرة؟
أتريد المنقلة أم المسطرة؟
المنقلة هي أفضل بالنسبة لي.
طيب، إذا أغلق الهاتف الآن. إلى اللقاء.
أهلا وسهلا.
أهلا بك. بكم هذه الأشياء؟
بتسع عشرة ليرة تركية.
تفضل.
شكرا، مع السلامة.
Evet, diyalogumuzu dinledik. Şimdi tercüme ediyoruz. Fil kırtasiyeti, kırtasiyede. Evet, fi neydi? D D anlamı katıyordu ve başına geldiği kelimenin son harekesini esre yapıyordu. Bunları biliyoruz. Daha önce söylemiştik. Hatırlatmış olalım. Kırtasiyede. Evet, Ali alo, alo diyor. Merhaban ya ümmi. Merhaba ey anneciğim. Hel enti, hel neydi? Soru edatımızdı. Yani Türkçedeki gibi e, değil. Başta soru edatıyla başlıyoruz. Biz sonda kullanıyoruz. İşte sen kırtasiyede misin derken m'yi en son söylüyoruz bize Arapçada ama şey Türkçede. Arapçada en başta söyleniyor. Hel enti fil kırtasiyeti. Sen kırtasiyede misin? Evet, sen kırtasiyede misin?
Ne diyor anne? El ümmü. Naam, evet. Mâzâ turidu? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ya Ali, ey Ali ne istiyorsun? Ali ne diyor? Ene bihacetin ila. Neydi bu? Bir kalıp cümleydi. Bunu öğrenmiştik. Yine tekrar ediyor. Benim ihtiyacım var. Neye? İlâ bercelin, bir pergele ve kartune ebyad ve kartuni ebyad, beyaz kartona ve lasık ve bir yapıştırıcıya ve aklamut telvin ve boya kalemine. Ne diyor? Benim boya kalemine, bir yapıştırıcıya, bir kart, beyaz kartona ve bir pergele ihtiyacım var. Anne tekrar soruyor. Eyye nev'in, hangi çeşit minel aklami, kalemlerden hangi çeşit turidu istiyorsun? Evet, kalemlerden hangi çeşit istiyorsun? Devam ediyor. Aklamut telvinil cafe, kuru boya kalemi mi? Em yoksa aklamut telvinil şem'iyye, pastel boya kalemi. Evet. Yani kalemlerden hangi çeşit istiyorsun? Kuru boya kalemi mi yoksa pastel boya kalemi mi? Evet. Ne diyor Ali? Uridu istiyorum aklamet telvinil şem'iyye. Aklamet telvinil şem'iyye. Pastel boya kalemlerini istiyorum. Ve devam ediyor cümlesine. Eyumkinuki, mümkün müdür? Senin için mümkün müdür? En teşteriye, satın alman, minkaleten, evet, bir açı ölçer, ev veya mistareten veya bir cetvel. Bir cetvel veya bir açı ölçer satın alman senin için mümkün müdür? Evet, ne diyor anne? Eturidul minkalete emil mistarete. Cetvel mi yoksa açı ölçer mi istiyorsun? Evet. E neydi? Soru edatımızda aynen hel gibi. Eturidi. İstiyor musun? El, min, el mingalete açı ölçer yoksa cetvel mi? Cetvel mi yoksa açı ölçer mi istiyorsun? Ne diyor Ali? El mingaletu, evet, açı ölçer, hiye eftalu daha iyidir. Evet, hiye eftalu daha iyidir. Bin nispetili bana göre. Evet, açı ölçer bana göre daha iyidir.
Anne ne diyor? Tayyip, iyi. İzen, öyleyse uğliku, kapatıyorum. El hatife, uğlikul hatife, telefonu kapatıyorum. El ane, şimdi. Şimdi öyleyse telefonu kapatıyorum. İlellika, görüşürüz. Evet, sonra bayi soruyor. Ehlen ve sehlen, hoş geldiniz. Anne ne diyor? Ehlen bik, hoş bulduk. Bikem hâzihil eşya, bu şeyler kaça? El bai' neydi? Satıcı demekti. Satıcı ne diyor? Bitis'i aşrete liraten Türkiye, on dokuz Türk lirası. Evet, anne ne diyor? Tafaddal, buyur. Evet, bai ne diyor? El bai yani satıcı. Şükran, teşekkürler. Ma'asselame, güle güle. Evet, şimdi bu metnimizin soruları, sorularını cevaplıyoruz. Ecibil, ecib anil esiletil atiyeti. Gelen sorulara hakkında cevap ver. Hasebel hivari, diyaloğa göre. Yukarıdaki diyaloğa göre sorulara cevap vermemiz isteniyor. Şimdi bakalım birinci soruda ne diyor? Mâzâ yuridu Ali. Ali ne istiyor? Min ummihi, annesinden. Evet, min ummihi, annesinden. Ali ne istiyor? Ne istiyordu Ali? Evet, burada yukarıdaki metinde geçtiğine göre yuridu Ali, Ali istiyor. Bercelen, bir pergel, ve kartona ebyad, beyaz karton, ve lasikan, ve yapıştırıcı, ve aklamet telvinin kuru, e, ve aklamet telvin, boya kalemleri. Min ummihi, annesinden. Evet, annesinden boya kalemleri, bir yapıştırıcı, beyaz karton ve pergel istiyor. Evet, cevabımız böyle olacak. Eyne Ummu Ali? Eyne nerede demekti. Ümmü Ali, Ali'nin annesi nerede? Neredeydi Ali'nin annesi? Fil kırtasiye değil mi? Ne diyeceğiz? Ümmü Ali, Ali'nin annesi ne dedik? Fil kırtasiyeti. Fil kırtasiyeti. Kırtasiyede. Yani şöyle yazacağız. Şu şekilde. Şuradan başlayacağız. Ümmü Ali, Ali'nin annesi. Fil kırtasiyeti. Kırtasiyede şu oktan başlayacağız. Şuradan itibaren yazmaya. Bu şekilde yazacağız. Kısaca fil kırtasiyeti de desek olur ama uzunca cevap vermek istersek Ümmü Ali fil kırtasiye diye cevap vereceğiz. Ali'nin annesi kırtasiyede.
Evet. Üçüncü sorumuza geldik. Beynemen, kimin arasında? Yeduru geçiyor el hivaru, diyalog. Diyalog kimin arasında geçiyor? Yani kimler arasında geçiyor? Diyalog kimler arasında geçiyordu? Evet. Beyne Ali ve ummihi. Evet. Ali ve annesi arasında. Şuraya da vel ba'i'u diyebiliriz. Vel vel ba'i'u. Evet, ba'i de vardı. Onu yazmayı unutmuşuz. Vel ba'i'u. Evet. Vel ba'i'u. Bayi, anne ve Ali arasında geçen bir diyalog. Ne diyoruz? Yedurul hivaru, diyalog geçiyor. Beyne Ali ve ummihi vel ba'i, ve e, anne, Ali ve e, satıcı arasında geçiyor. Yani şuradan yazıp sonuna kadar böyle yazalım. yazalım. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Ne diyor dördüncü sorumuzda? Eyye nev'in, hangi çeşit? Minel aklami, kalemlerden. Yuridu Ali, Ali istiyor. Ali hangi çeşit kalemlerden istiyor? Neydi Ali'nin istediği kalem? Evet, cevabımız. Ne diyoruz? Yuridu Ali, Ali istiyor. Ne istiyor? Aklamet telvini şem'iyye. Pastel boya kalemleri. Ali pastel boya kalemleri istiyor. Aklamet telvini şem'iyye, pastel boya kalemleri demek. Evet, yuridu Ali, Ali istiyor. Aklamet telvini şem'iyye, pastel boya kalemleri. Evet, geldik beşinci yönergemize. Nedir? Ecib, cevap ver. Anil esileti, sorulara. Elatiyeti gelen, gelen sorulara cevap ver. Hasebe suvari, resme göre. Kema fil misal, örnekteki gibi. Evet, örnekteki gibi gelen sorulara cevap ver diyor. Bakalım örneğimize. Örnek, örnekte ne diyor? Etufattilu, tercih eder misin? Bercelen, pergeli, em veya mistaraten, cetveli. Pergeli mi yoksa cetveli mi tercih edersin? Ne diyor? Ufaddilu, tercih ederim. Mistaraten, cetveli. Evet, bir cetveli tercih ederim. Yani bir pergel mi tercih edersin yoksa bir cetvel mi tercih edersin diyor. Ne demiş? Ufaddilu mistaraten. Neden mistaraten dedi? Çünkü resme göre cevap verin diyor. Burada cetvel var. Şimdi bakalım.
Etufaddilu tercih eder misin? Kartonen kartonu mu em yoksa lasikan yapıştırıcıyı mı? Yapıştırıcıyı mı yoksa kartonu mu tercih edersin? Resimde ne var? Yapıştırıcı. Ne diyeceğiz o zaman? Ufaddilu evet lasikan ne oldu? Ufaddilu lasikan. Yapıştırıcıyı tercih ederim. Evet. Geldik ikinciye. Etufaddilu mimhatun mimhaten em mibraten. Evet, ne diyor? Kalem tıraşı mı tercih edersin, silgiyi mi tercih edersin? Etufaddilu tercih eder misin diyor. Mimhaten. Silgiyi mi em mibraten yoksa kalem tıraşı mı? Kalem tıraşı mı yoksa silgiyi mi tercih edersin? Evet, resimde ne var? Silgi. O zaman ne diyeceğiz? Ufaddilu tercih ederim. Silgi neydi? Mimhaten. Evet. Ne oldu şimdi cümlemiz? Ufaddilu mimhaten. Mimhaten. Yani silgiyi tercih ederim demiş olduk. Geldik buradaki cümlemize. Etufaddilu defteran em kartonen. Kartonu mu yoksa defteri mi tercih edersin? Evet, burada ne var? Karton var. O zaman ne diyeceğiz? Ufaddilu kartonen diyeceğiz değil mi? Evet, buraya ne yazacağız? Ufaddilu kartonen. Evet, ne oldu? Kartonu tercih ederim oldu cümlemiz. Bu şekilde yazacağız. Resmimize göre. Geldik dördüncü e, sorumuza. Etufaddilu percelen emlasigan. Yapıştırıcıyı mı yoksa pergeli mi tercih edersin? Ne diyor burada? Pergel değil mi? Pergeli tercih ederim diyecek. O zaman ne diyecek? Ufaddilu bercelen diyecek. Ufaddilu bercelen. Yani pergeli tercih ederim diyecek buradaki resme göre. Evet gençler, bu dersimizi de burada bitiriyoruz. Önümüzdeki videomuzda, önümüzdeki derste elli dördüncü sayfadan devam edeceğiz. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Me'asselame fi emanillah.